Kadınlar gününde en çok ele alınan konu olarak toplumsal cinsiyetten belki öncelikle biraz bahsetmemiz Hı -hı. gerekebilir. E, toplumsal cinsiyetin e, doğumda atanan cinsiyetten farklı olarak ne gibi özellikleri vardır Hı -hı. E, bu konuya? Tabii e, cinsiyet ve toplumsal cinsiyet kavramlarını e, ayrıştırmak gerekiyor. Aslında çok da... E, geçmişte değil, 1972'de gelen bir kavram, toplumsal cinsiyet kavramı aslında birbirinin yerine de kullanılıyor çoğu zaman. Yani yeni Ama, diyebiliriz bu kavramı. Evet, yani hmm. 72 çok geç bir e, dönem değil sonuçta. Hmm. E, cinsiyet daha çok biyolojik temelli. E, yani e, kişi e, doğuştan getirdiği özellikler olarak değerlendirsek, toplumsal cinsiyet daha çok bu özellikler üzerine gelen e, kültürel faktörler olarak değerlendirebiliriz. E, yaşadığı toplumdaki e, cinsiyet rolleriyle gelen, sosyal rollerle birlikte gelen e, bir kavram. Tabii bunun e, devreye girmesiyle de e, kadınlık ve erkeklik arasındaki eşitsizlikleri de gündeme getiren bir kavram e, toplumsal cinsiyet. Hı hı. Tabii bu arada işte kadınların beklentilerini, erkeklerin davranışlarını ya da erkeklerin benzer şekilde e, inançlarını her şeyi kapsayan daha kültürel e, bir kavram. Hı. Kültürden kültüre değişim gösterebildiği gibi zaman içinde de değişiklikler gösterebilen Hı. bir kavram. Yani cinsiyet dediğimizde biyolojik olarak belki evet, evet kadın ama evet. bir de kadınlık denilen daha çok toplumsal evet. cinsiyet toplumun kültürel Belki kadın doğumundan itibaren içine girdiği bir kadınlık kavramı, evet, yetiştirilme biçimiyle birlikte Hı. değil mi toplumun Hı. o doğduğu içine doğduğu kültürün getirdiği bir takım kadınlık ya da erkeklik özellikleriyle ilgili olarak getirdiği özellikler diye tanımlayabiliriz belki. Peki, Peki baktığınız zaman kültürden...